Herkese selamlar dostlar. My Summer Car'ın yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bugün My Summer Car'a kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bu bölümde hemen peşin peşin söyleyeyim. Kara bulutlar da geliyor, yağmur yağacak. Bu bölümde hurda araçların yerini bulacağız. Hatta ben buldum hurda araçların yerini ama size şöyle bir haritam var. Bu haritada gördüğünüz mavi noktalar hurda araçların yeri. Şöyle bir ipucu vereyim. Bu hurda mavi noktaların tam üstünde değil, biraz da etrafına bakın. Çünkü tam üstünde olmayabiliyorlar. Mesela atıyorum bir de mavi noktanın biraz da çevresine bakın. Çünkü hurda araçlar dağda, bayırda, tepede, her an her yerde olabiliyorlar. Her an haritanın en dip köşesinde bile olabilirler. Bu mavi noktalar haritada bu zamana kadar çıkan hurda araçların yeri. dört tane hurda araç var. Farklı farklı random şekilde yerlerde çıkıyorlar. İşte siz buna göre bulmanız lazım. Belki sizin şansınıza daha önce hiç çıkmamış bir yerde çıkar araba. O zaman da o sizin şansınız, artık arayıp bulacaksınız. Şu an elimizde bulunan harita bu. Sarı noktalar ise oduncudur, babaannedir falan, işte bu yerleri baz alarak mavi noktalara bakabilirsiniz. Onun için koymuşlar. Şimdi şunu bir kapatayım. Ben buraları biraz toparladım. Burada araçları Gifu ile çekeceğiz. Gifu'nun arkası dolu, onu boşaltmamız lazım. Yoksa çok ağırlık yapar. Ee, hurda araçları yerinden alıp tamirciye çekeceğiz. Bizim tamirci Mehmet Usta'ya götüreceğiz. Bizim tabirimizle. Ee, onun haricinde ben buraları biraz toparladım. Gördüğünüz gibi Satsuma falan bayağı güzel duruyor burada. Sıfır gibi aynı. Sanki ilk günkü gibi. Plakalarımızı falan almıştık. Arabayı alnımızın akıyla topladık. Ya şu an hiçbir sıkıntısı yok. Onun haricinde şöyle bir Gifu'ya yavaştan binip şu tarafa doğru yanaştırıp şu arkasını boşaltalım. Belki ceza meza yeriz ama hallederiz artık, yapacak bir şey yok. Ee, videodan önce ben hurda araçların yerini buldum ki video uzamasın diye. Şimdi şöyle bir içine binelim Gifu'nun. Şöyle zaten burada bir sosisimiz, şeyimiz, bir de yedek mazotumuz var. Hemen şuradan bir çalıştırabilirsek ilk başta. Yani bu biraz çalışsın, şu hava şeyi biraz sussun. Gifu da iyi duman atıyor ha. Güzel. Neyse, olaylar böyle. My Summer Car'a devam. Hep soruyordunuz işte hur, hurda araçların yeri yeri diye. O da karışık çıkıyormuş. Ben buldum dört tanesinin yerini. Satsuma G T de var aralarında. Ateş Kuşu Firebird diye bir hurda da var arasında. Artık onları bulup bulup tamire çekip paramızı alacağız. Bakalım neler olacak. Onun haricinde devam. Şöyle bakalım. Aa, susmuş bile. Al işte, arabayı stop etmeyecektik. Farları da yakmayacaktık. Şunu kapatacağım diye her şeyi açtım ya. Hadi oğlum çalış. Heh, çalıştı. Şimdi ne yapacağız bunu biliyor musunuz? Şuradan bir lova alalım. Şöyle bir Bu arada F P S yükseltmek için optimizasyon modu olduğu için aynaların falan bir şey kalitesi düşük görünebilir. Halbuki oyunu en yüksek ayarlarda oynuyorum ama oyunun optimizasyonu kötü olduğu için kırk elli F P S'i geçmediği için mod yükledim. Mod yükleyince de böyle oldu. Yani. Şimdi bir açalım. Şöyle bir depoyu bir boşaltalım. Ee, durdu mu? Durdu. Neyse kendi evimin önüne boşalttım Allah. Buna ceza yazmazlar herhalde ya. Vallahi bana ceza artık gına geldi ya. Bir marketçi, bir polis, bir de modifiyeci tamirci beni bitirdi bu oyunda ya. Vallahi sömürdüler bizi ya. Şimdi benim, benim save'imde oynayanlar için ben save dosyamı paylaşıyorum ya. Benim save'imde oynayanlar var. Onlar için hurda araçların yerini ben buradan söyleyeyim. Şöyle, şunu bağırttırmadan bir atalım şöyle. Hurda araçların yerini ben şimdiden söyleyeyim. Bir tanesi sağ tarafta babaannenin evine giderken orada. Ee, diğeri babaannenin evinden devam ederken sağda bir toprak pist var. Onun orada. Bir, bir diğeri ise şu iki yol ayrımına ise babaannenin evinden tarafa değil de sol tarafa, üç yol ayrımına doğru döndüğümüz tarafta. Bir diğeri ise dört tane zaten. O da en son Satsuma G T. O da şehirde. Markete gelmeden bir çukurda. Onların hepsini çekeceğiz. Bu arada demiştim ben yağmur yağacak diye, yağmaya başladı. Belki yolun bazı kısımlarını keserim. Çünkü sıkabilir bir yerden sonra. Çünkü bu My Summer Car'da da konuşacak konu kalmıyor bazen. Yani karşılıklı bir iletişimde olmadığı için YouTube videoda bazen öyle mal gibi bakıyorsun oyuna sadece. Bir olursa aç-, açmış oluruz. Onun haricinde YouTube My Summer Car'a devam ediyoruz YouTube'da. Onun başka oyunlar da atarız herhalde. Atarız ya. Forza atarız. Başka bir şey atarız. Elimizde birkaç oyun var işte. Hangisine girersek. Yeni çıkan oyunları oynamak istiyorum da. Yeni çıkan oyunları biliyorsunuz. Malum. iki yüz iki yüz elli lira oluyor genellikle. Yani yeni çıka-, çıkacak oyunlar var elimde listesi. İstiyorum da. Önceden bitirdim mesela. Dying Light biri bitirdim. Dying Light iki çıkacak mesela yeni. Aslında videosu çekilebilir. Ama ve lakin işte oyun kesin çıkacağı büyük ihtimalle nedir onun ismi iki yüz iki yüz elli lira arası olur. Evet, hatta erken erişime çıktı galiba, o fiyatı da olması lazım. Bu bana biraz kalın geliyor. Onun haricinde başka neler var? Outlast üç çıkacakmış mesela. Co Op. dört kişi falan oynanabilecekmiş.
Çok iyi. Mesela oynarız. Tabii Türkçe yama lazım bize. Biz de biliyorsunuz biz beceremeyiz. Türkçe yama lazım. Türkçe yama zaten onu, o tarz oyunlarda hemen çıktığı için hemen ilk haftasında oynarız ama dediğim gibi sistem sistemimiz çok kötü değil. Sol tarafta bir yerde bir araba olacak, ona bakalım bir yandan da. Heh. Birinci hurda aracı burada. Bunu çekerken ben size anlatayım. Sistemimiz çok kötü değil. Oyunlar en azından açıyor, kaldırıyor. Öyle orta veya yüksek grafikler oynayabiliyoruz. Ama bir yandan da oyun fiyatları adamı bozuyor. Sağlık olsun artık hangisini alabilirsek. Arkamızda ağaç varmış, görmedik, vurduk. Şöyle hafif sağ yapalım. Yeter bu kadar. Zaten dibine kadar dayanmışız. Milim. Şimdi şöyle bağlayacağız. Buradan direkt tamirci Mehmet Usta'nın oraya. Eğer konuşacak konu yoksa orada görüşürüz. Varsa zaten videoyu açmışım. Aa, buradan binemiyorum. Öbür taraftan bineceğim. Aşağıda açıklama kısmında Discord adresimizin linki var. Oraya gelerek siz de hem ortamı kurmuş oluruz hem de My Summer Car ile ilgili falan sorularınız falan varsa sunucuda cevaplayanlar oluyor. Hani birbirinize yardım edebilirsiniz. Ayrıca takılırız işte. Güzel bir ortamımız var burada. Sizi de bekleriz yani. Bakın arkamızdan geliyor. Bağladık, geliyor. Böyle bunu böyle böyle götüreceğiz hepsini. Böyle böyle tamirciye aktaracağız. O da bize para verecek bunların karşılığında. Arkadan dayı geliyor. E bu dayı arkadan geliyor. Biz ne yapacağız buna? Kornaya mornaya basıyor. Sesi hafiften geliyor da. Orada frene bastı bak, kaldı orada. Yapacak bir şey yok dayı. Burada yük çekiyoruz. Yol tek şerit, ne yapalım? Bu arada arkadaşlar videoya beğeni ve yorum atarsanız çok güzel olur. Ve hemen abone değilseniz de tamirci az kaldı. Oraya kadar hemen bir aşağıdan abone ol butonuna basarsanız beni sevindirmiş olursunuz. Hem de büyümüş oluruz. Amaç eğlenmek, sohbet, muhabbet yani. Onun haricinde yorumlarınızı tek tek okuyorum. Cevap vermeye çalışıyorum hepsinden. Cevap veremediğim varsa kesinlikle görmüyordur, görmüyorum. Diğer eski videoları atıyordur yorumu. Çünkü genellikle en güncel videodaki yorumlara bakıyorum. Ama bildirim düşerse eskilere de bakıyorum. Şimdi şöyle bir şey yapacağız.
Şöyle lova alalım. Bunu nereye yanaştıracağız biliyor musunuz? Bunları şöyle şuraya doğru yanaştıralım. Tabi dönerse araba. Dönmez ki. Tamirciye gideyim, kabul edecek mi? Bakalım paramızı verecek mi bizim? Selamun aleyküm.
Ei hitto, hyviä löytöjä.
Evet.
Mä en tajunnut, että tuo meidän mettissä on tällaisia koslia. Joo, kyllä mä sulle maksan näistä ihan hyvin.
Ne demek daim her zaman ya. Gene getireceğim ben sana çok. Param orada, tamam, aldım paramı da. üç bin iki yüz mark para aldık. Money para aldık. Güzel. Güzel güzel. Hem de çok iyi ya. Şimdi gidip daha getireceğiz öyle sürekli. Şimdi neresi daha yakın? Şöyle hesaplıyorum. Geldiğimiz yere geri gidip geri geleceğiz. Şimdi oraya doğru gidelim tekrar. Vallahi Gifül'e kaptırdık gidiyoruz. İnşallah başımıza bir şey gelmez. Gidebildiğimiz kadar son sürat basabildiğimiz kadar basıyoruz bakalım. Gifu da güzel gidiyor böyle yollarda ya. Bir de konforlu biliyorsunuz mu? Hani öyle sarsmıyordu, yaylana yaylana böyle tam derken ebesin. Tamam pardon pardon. Tamam. Sıkıntı yok. Ebesin nikahına diyecektim ben oraya, yanlış dedim. Şimdi arkadaşlar üç alarmdan sağa döndük ya. Tamirciden dönerken. Şimdi şu sağ tarafa iyi bakacağız. Bizim burada bir malzememiz daha var. Şu sağ tarafta bir yerde olması lazım. Bizim güzel bir malzememiz var. Yani yanlış bilmiyorsam. Heh. Ben gördüm mü kaçırmam. Gördüğünüz gibi diğer makine de burada. Firebird dedikleri buydu galiba. Ateş kuşu diyorlardı buna.
Vallahi öne arkaya takıldık galiba da dur bakalım. Şimdi artık demek istediğim olay buydu. Görüyor musunuz? Ağaçların arkasında görünmeyen bir yerde hurdalar böyle duruyor. Bunları bulmanız lazım. Haritadaki yerlerini zaten size verdim. Eğer farklı yerlere çıkarlarsa o da sizin şansınıza. Size daha ilk defa gelmiş demektir. Şimdi bunu bağladık. Bununla geri tamirci Us Mehmet Usta'ya götürüyoruz. Hemen gidelim. Allah! Lan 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 lan. Dayı geldi bize kafa attı ya. Trenle geçiyor hemen arkamızdan. Dayı geldi bize kafa attı ya. Lan ne yaptın? Bu bizim kuzen değil miydi ya? Yeşil araba kuzenin muzenin diye bir olay vardı. Şöyle bakalım ne var ne yok ya. Ben dalmışım görmedim valla. Ana. Adam kanlar içinde reis. Artık değil. Neyse. Böyle koyalım. Sarhoşlu kaza yaptı derler. Ağaca girmiş derler. Benlik bir olay yok. Vay be, adamı ayaküstü öldürdük ya. Neyse. Can sağlığı. Oyunu kapatıp açınca geri canlanıyor nasıl olsa. Yani yazık oldu. Ben de dalmışım. Gifu'nun kilometre saatine bakıyordum. Gözümü bir öne diktim. Adam son sürat bize doğru geliyor. Allah amele şey gibi bir girdi bize. Abo. Yazık oldu. Ya o dayıda fren mi yoktu nedir ya arkadaş? Gaza basıyor basıyor geliyor bize lah giriyor önden ya. Arka, arkamızda olsa frene basmayı biliyor ama önümüzden dimdirek bodozlama giriyor. Bizi de öldürmek istiyor bir yandan yani. Aslında amacı o onun zaten. Hem bu dayı getir götür yapıyor hem bu yollarda giderken dikkatli olmak lazım. O dayı kafadan gelirken durmuyor. Vuruyor ki sana, seni de öldürme veyahut da satsmaysa araban pert etme ihtimali de var yani. Neyse. Acaba buraya kapsıyor mu? Yerini şu ortaya getiririz. Şimdi şöyle bir inelim. Selamünaleyküm Mehmet Usta.
Ei hitto, hyviä löytöjä. Mä en tajunnut, että tuo meidän mettissä on tällaisia koslia.
Oy, dört bin beş yüz.
Joo, kyllä mä sulle maksan näistä ihan hyvin.
Eyvallah eyvallah canım eyvallah. Hemen bir tane daha getiriyorum, bekle sen. Ne oldu? dört bin beş yüz, üç bin iki yüz daha kaç yaptı? yedi bin yedi yüz lira para. Güzel para.
Şu anda yedi bin yedi yüz şey, ee, nedir onun ismi? Para şeyimiz var. Gelirimiz var. Şimdi gidip bir diğerini de almaya gidiyorum. Orada görüşürüz. Vallahi gene son sürat gidiyoruz gene inşallah. Patlamayız diyecektim. Yavaşladım, güzel oldu. Yavaşlamasam patlarmışız da. Evet, üç yol ayrımına geldik. Buradan tekrardan sağ yapıyoruz. Sağ yaptıktan sonra dümdüz devam ediyoruz. Bu sefer babaannemizle geçiyoruz galiba. Emin değilim, size göstereceğim yolu. Bu bizim evden çıktığımız yeri de geçiyoruz. Ama yalnız şunu söyleyeyim. Tekrar söylüyorum. Hani belki anlamayanlar olmuştur. Bunlar benim oynadığım evdeki hurda araçların yeri. Sizinkiler farklı yerlerde olabilir. Gösterdiğim farklı farklı yerlerde olabilir. Ama benim sevimde oynayanlar varsa işte, çünkü indirenler var biliyorum, çok oynayan var. Onlara şimdiden göstereyim ki onlar hani belki aramak istemiyordur. Yani. Evet arkadaşlar, babaannemizin oradan dümdüz devam ettikten sonra şöyle bir giriş var. Biliyorsun toprak pist var burada. Toprak piste giriyorsunuz. Mesela yani. Size demek istediğim buydu. Hurda araçların yeri ee, haritada o gösterdiğim mavi noktalara bakmayın tek. Hani tam mavi noktalara bakmayın. İnin arabadan bir de mavi noktaların bayağı bir çevresine bakın. Çünkü spawn noktaları buralar. Şimdi buradan ileri gidiyoruz bayağı bir. Evet, gördüğünüz gibi burada da küçük bir hurdamız var. Üçüncü hurdamız. Bunu da alıp götüreceğiz şimdi. Valla tam stop edecekken, stop edecekken lova aldım. Şöyle yanaşsak yeter zaten, bu hafif bir şey. Bu biraz sakat geliyor arkamızdan. Yuvarlana yuvarlana. Gördüğünüz gibi o yüzden emniyet kemerini taktım. Ölmeye hiç hevesim yok şu anda. Buradan çıkıp tekrar sola dönüp tamirciye doğru tam gaz devam. Bu arada bin abone az kalmış. Kanalımıza abone olursanız beni sevindirmiş olursunuz. Şimdiden sağ olun, var olun. Beğendiyseniz beğen butonuna basın. Eyvallah. Bakın mesela düz gidiyoruz ya. Arabanın dengesi nasıl bozuyor bakın. Bakın. Gördünüz mü? Bu bayağı tehlikeli bir şey. Bunu çekerken dikkatli olun siz de.
Sıkıntıya düşmeyin. Arabayı sağ sol yaptırıyor. Dengesini bozuyor. Tam kaza yaptırmalık şey. Bu daha hafif, daha kolay çekiliyor ama bu da arabanın dengesini çok bozuyor yuvarlandığı için. Neyse. Allah! Ya emniyet kemerim de takılıydı benim. Ya benim emniyet kemerim de takılıydı. Ya arkadaş ya. Harbiden dengesini bozdu arabanın, şey yapamadık ya. Benim emniyet kemerim de takılıydı, gene öldüm. Ne saçma bir iş bu ya. Bu parçaları Gifu ile götürebiliyorsunuz. Artı olarak bir de traktöre, traktörün ön yükleyicisiyle traktörün römorkunu yükleyerek götürme şansınız da var. Siz hangisini tercih ederseniz o olur. Ben Gifu daha hızlı olduğu için daha onu tercih ettim. Ben böyle çekmeyi seviyorum yani. Öbür türlü traktörle uğraşacaktım römorkuna koymayı. Yani en iyisi çekeyim ben. Bunu bu koy. Bunu nereye yanaştıracağız biliyor musunuz? Tamam. Vallahi çok uğraştırdı bizi. Buradan da hiçbir şey hareket etmiyor zaten. Şöyle dursun. Bu da. Gidelim şimdi Satsuma'yı almayalım. Dur şöyle ilk önce şu malzeme taşımadan önce bakayım. Tamirci açık mı? Değilse paramızı sonra alacağız. Kapatmış herhalde de olsun, bir bakayım ben yine de. Evet. Arkadaş kilitli. Ulan dolmak bilmedi, bu Gifu'nun deposunu mu genişlettiler ya? Nedir arkadaş? otuz beş ellik mazot almışız. Liralık mazot almışız. Şimdi bir gidelim ödeyelim de hemen. Sonra ödeme derdimiz olmasın.
Kahno ehtoon möllykkätä sinullekin.
Oho, burada hesap birikmiş ki. Giren girdi zaten. Allah, burada hesap birikmişti. Giren girdi. Neyse, mazotumuzu aldık. Şimdi Satsuma G T hurdamızın yanına gidiyoruz. Haydi bismillah. Şimdi Satsuma G T hurdası nerede? Buradan giderken şu sağ tarafa bakarak gideceğiz bakalım. Burada bir yerde bir yatın, aha Satsuma G T. Gördüğünüz gibi tek Satsuma bizde değil, herkeste var. Demek oluyor bu. Şöyle aslında şuradan aşağı insek çapraz bir şekilde. Ben bunu kastetmemiştim ama bu da olur. Ben bunu kastetmedim ama bu da olur yani. Heh, şu an çıktık.
Araba çalışsın. Vallahi çok sıkıntılı bir video oldu. Bu emeğe karşılık bir like atarsınız artık. Evet, burada bir Satsuma'mız var burada. Ortada bir aşesi var. Evet, burada bir adet lastik var. Bu lastiği alalım. Böyle içeri atalım. Bir adet lastik var. Bunu atalım. Onun haricinde bir tane de Satsuma G T'nin konsolu var. Bunu da alıyoruz. Güzel bir konsol. Bayağı iyi. Zaten arabayı Satsuma G T'ye çevireceğiz biz de biliyorsunuz. Onu çevirmeden önce bunu da alalım. Bunu aldık mı aldık. Ne yapacağız? Bir de şöyle bakalım bir Satsuma, bildiğiniz Satsuma yani bu. Hemen tarafından bir bakayım. Ha, şu benzin bidonu duruyor. Duruyor. Bir derdimin bir yuvarlanma olayı oldu. Nerede bu Satsuma G T? Burada. Bunun arkasına bağlayamayız. Şöyle sol tarafa doğru öne doğru gitmemiz lazım. Tamamdır. Şimdi şöyle alacağız. Şöyle bağlayacağız. Bitti. Satsuma G T'de bulduk. Şimdi tamirciye gidiyoruz. Bunu da verelim. Önceki verdiğimizde parasını birlikte alalım. Bakalım ona göre videonun sonu şekillendiririz. Evet, buraya kadar geldik. Şimdi şu köprüyü nasıl geçeceğiz? Çok yavaş bir şekilde. Dengeyi bozmadan. Heh. Kurtulduk muydu? Tamamdır. Geçtik. Evet. Güzel. Nice. Şimdi ben tamirci ustamıza geri geldik. Ee, Lova aldım arabayı. Sola döneceğiz. Bunun yerine hazırlamış zaten, ben bunu ortaya koyacaktım. Yeri hazırdı bunun. Böyle bir çılgınlık yapmayalım. Araba takılı kalıyor sonra. Şöyle sola doğru dönelim. Ortadan şöyle geçelim. Heh, şu an tam yerinde. Şu an tam yerinde. Bunu bırakalım.
Bir şuradan bir tamirciye gidelim. Ne kadar para verecek? Evet. Zamanı biraz atlattım ki şey yapalım diye.
Ei hitto, hyviä löytöjä. Mä en tajunnut, että tuo meidän mettissä on tällaisia koslia.
üç bin iki yüz M K'da buna verdi.
Joo, kyllä mä sulle maksan näistä ihan hyvin.
dokuz yüz. on bir bin lira falan para vermiş oldu bize buradan. Bir gördüğünüz manzaradan bize on bir bin lira para vermiş oldu. Neredeyse yani. Yani on bin dokuz yüz on bir bin lira para vermiş oldu buradan. Şimdi ben Gifu'yu eve götüreceğim. Gördüğünüz gibi hurdaları böyle getiriyorsunuz. Yaklaşık on bir bin lira paranızı alıyorsunuz. Sonra buradan gidiyorsunuz. Burada görevi de böyle bir görev. Buradan bir haya kim aldı? Hayda çıkmaz bu. Şuradan bir fotoğraf alalım şöyle. Şimdi yakıt verisine gelsek, gider verisine. Yarım depo mazot vardı, o bitti. Bir yarım depo a-, daha aldım. O daha bitmemiş. Ee, yani demek oluyor ki fazla bir şey giderimiz yok. Toplamda on bir bin lira, hani on bir bine yakın bir gelirimiz var. Gayet karlı bir iş. Yapılmaya değer mi? Değer. Yani böyle Satsuma G T parçası buluyorsunuz yanında. Artı bir de lastik buluyorsunuz. Jant lastik. Bence gayet değer. Şimdi buradan bir eve gidelim. Ondan sonra evin orada görüşürüz. Şöyle burası Gifu için iyi. Evet, günün özeti. Bir adet lastik. Bir adet Satsuma G T parçası konsolu. Ve on bir bin lira kar gelir. Bugün Gifu'ya helal olsun demek düşer bize. Gifu bayağı iyi çalıştı. Ben bunları yerleştiririm. Gördüğünüz gibi bir de Satsuma G T parçası geldi yanında. Gifu'ya helal olsun demek düşer. Harbiden iyi çalıştı. Ve videonun dakikasına bakıyorum. Video şu an bir buçuk saat video olmuş. Bir buçuk saat. Bunun editlemesi falan, bunlara ben büyük ihtimal keseceğim çoğu yerini. Siz de emeğe saygı olarak böyle yani emeğimizin ufak bir karşılığı olarak bir beğen butonuna basıp bir abone olursanız beni mutlu etmiş olursunuz. Şimdiden size teşekkürler ediyorum. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.